Merhabalar sevgili Başaklar ve özellikle yükselen burcu Başak olan herkese. Sevgili Başaklar, Mart ayı yorumlarımla karşınızdayım. Mart ayı Şubat'tan ve Ocak ayından daha da güzel bir ay ve Başak Burcu Dolunay'ıyla da aslında Şubat'ı kapattınız. Merkür Retrosu'nun da gölgeli döneminde böyle bir biraz akışa bırakmanız gerekecek şekilde kendinizi biraz kaderci bulacağınız bir dolunay yaşamış olabilirsiniz. Yaşayacaksınız. Bu videoyu Şubat ayının ortasından itibaren izleyebilirsiniz. yirmi yedi Şubat dolunayı sizin burcunuzda, sizin yükseleninizdeydi. Fakat bir yandan kader sizi yönetti. Siz hiçbir şeye müdahale edemediniz, edemiyorsunuz. Biraz bu yılın asıl ana teması kadercilik. Çünkü bütün gezegenler karşı noktada altıncı evinizde toplanmış durumda. Jüpiter, Satürn ve hatta Mart ayının ortasında yedinci evinizde evlilik noktasında toplanmış durumda olacak. Dolayısıyla Başak Burcu Dolunay'ından çok bir şey beklemeyin ama biraz akışa bırakın. E, sonuçlar lehinize olacak, aleyhinize olacak bir durum yok. Ama e, istediğiniz yönde ilerlemeyebilir. Biraz izleyici olmanızda o anlamda fayda var sevgili Başaklar. Çünkü biraz duruma şans vermeniz, biraz denemeye gönüllü olmanız, engin gönüllü olmanız, insanlara şans vermeniz çok önemli. Bırakın biraz sizi tanısınlar, bırakın biraz kalbinizi açın, insanlar sizi anlasın, tanısın ve Mart ayının ortasında on üçünde e, Balık burcunda çok güzel bir yeni ay var. yedinci evinizde olacağı için evli olmayanlar için evlenme ihtimali, evlilik hazırlığı, evlilik planlaması, evlilik teklifi anlamına gelir. Ve evliyseniz bile hayatınıza çok özel biri girebilir. Yani bir iş ortaklığı yapacağınız kadar e, bakış açısını çok beğeneceğiniz birine şans tanıyabilirsiniz ve bir iş ortaklığı yapabilirsiniz. Dolayısıyla yepyeni bir insan kapınızı çalar. E, aynı zamanda da bir sevgiliniz varsa bir sonraki adıma geçip evlilik konuşabilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz sevgili Başaklar. Eşinizin geliriyle ilgili güzel bir başlangıç, bir eşik bir durumu, yani ikinci bir iş kurma ya da işinde bir terfi durumunu e, bu dönem öğrenebilirsiniz. Bir e, mecburen seyahat etmeniz gerekebilir. Çocuğunuz için bir seyahat olabilir, ana baba için bir seyahat olabilir. E, aynı zamanda da kendi gelirinizle ilgili de güzel bir haber alabilirsiniz. Tabii sağlığa bu dönem çok özen göstermeniz gerekiyor. E, geçmişten gelen sağlıkla ilgili bir takım tetkikleri de bu dönem yaptırabilirsiniz. Bu ayın başında hemen üçünde dördünde e, Merkür Boğa burcundan, Merkür değil Mars, e, Mars Boğa burcundan İkizler burcuna geçiş yapıyor. İletişiminiz çok hızlanacak. E, hiç hesapta olmayan kimselerle görüşebilirsiniz. Merkür Retrosu'nun da gölge dönemi aslında. Çünkü yani Merkür iletişimde geriden gelen insanların kapınızı çalmasına sebebiyet verir. Dedim, bunu hep söylüyorum.
Ve gölge etkisi de on Mart'a kadar da sürecek. Hepimiz on Mart'a on üç Mart'a kadar bu Merkür Retrosu'nun gölgesini yaşarız. Kendi retro döneminden de daha özel bir dönem yaşarız. Ve altıncı evinizde Satürn Jüpiter olduğunu unutmayın. Sağlıkla ilgili bir takım tetkikleri Mart ayı içinde başlatmanız mecburiyeti doğabilir. Sağlıkla ilgili geriden geçmişten gelen bazı sorunlarınızı artık Merkür Retrosu bitiyorken hadi bakalım bununla ilgili de bir aksiyon al diyebilir size sevgili Başaklar. Aynı zamanda yirmi sekiz Mart'ta da bir dolunay yaşıyoruz. Bu dolunay sizin sekizinci ve ikinci evinizi tetikliyor. Bu evde sekizinci evinizde hem Kiron hem Merkür hem Güneş bulunuyor yirmi sekiz Mart itibariyle ve tam karşı noktada da Ay söz konusu. Bu bir dolunay ve bu dolunayda iki apeksli bir uçurtma açı kalıbı oluşuyor. Bu uçurtma açı kalıbı biraz bize hayattan ders alma mecburiyeti veriyor. Ee, söyleyecek sözlerimizi artık paylaşma, e, övmemiz gereken insanları artık övme mecburiyeti veriyor. Yanlış olana yanlış deme mecburiyeti veriyor. Ee, başkalarının sizin başarınıza sahip çıktığı için biraz gergin olabilirsiniz. Siz işi yapan kimse olsanız bile birileri bunun ekmeğini yiyebilir, parasını, faydasını görebilir. Bu tip şeylere biraz isyanınız söz konusu. Kazancınız evet artabilir ama bu sizin e, yaptığınız şeylerle başkaları daha büyük kazanıyor anlamına da gelir. Biraz başkasına kazandırma, başkasına çalışmayı fark edeceksiniz. Bununla ilgili bir öfkeniz olabilir. Hak ettiğimi daha fazlasıyla almayı tercih ediyorum e, diyebilirsiniz. Amir kimselerle görüşebilirsiniz. Bu dolunay bir farkındalık yaratacak e, bu konuda size ve hakkınızı almak üzerine bir takım görüşmeler yapma mecburiyeti getirir. Mart ayının böyle bir gündemi var. Biraz hak arama mecburiyetiniz var. Ayın ortasında özel hayatınız ama ayın sonuna doğru yirmi sekizinde, yirmi sekiz Mart dolunayında biraz hakkınızı arama, başkasına çalışma sonucu başkasını daha çok kazandırma. Dolayısıyla birinden hakkınızı aramasanız bile artık kendime kazanmalıyım diye bir farkındalık oluşabilir. Bir iş kurma planlayabilirsiniz. Ee, ayın ikinci yarısında bununla ilgili aksiyon almanız çok doğru olur sevgili Başaklar. Ee, ve natal haritanız tabii ki e, kendi kişisel gezegenlerinizin nasıl yerleştiği çok önemli. Doğum haritanızla ilgili bir analiz çalışması yaptırmadınızsa bana başvurabilirsiniz. Natal haritanız çok önemli, doğum haritanız çok önemli. Doğduğunuz saat, dakika nasıl kilitlenmiş durumda gökyüzü, bu çok önemli. Hayat boyu sizi nasıl etkileyeceği çok önemli. Buralar çok önemli. Dolayısıyla doğum haritanız için bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Merhabalar sevgili. Çatlama çatlama.